Hayır söz, hayır fikir, hayır amel, doğru söz, doğru fikir, doğru amelle yüreğinizde ata güneşi olsun aziz arkadaşlar, aziz Türk dünyası, aziz Turan dünyası. Bugün bizim dün geride bıraktığımız yayında teknik sorundan dolayı özür dileriz. Ve bugün yayınımızın devamı olarak biz Sayın Atabeyimiz, Atabey Türk Ocağı Genel Başkanı Hüseyin Ağaviz'in yazdığı Atatürk ve Cumhuriyete Kuşatma kitabını okuyacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Türkiye'de dileyen herkesin kendi ana dilinde eğitim öğretim yapabilmesini, kitle iletişim araçlarını yararlanmasını savunmalıyız. PKK terörünü kınadığımız kadar devlet terörünü de kınamalıyız. Devlet PKK çatışmasında devletçi bir safta gözükmemek, devletin eleştiri üslubunu benimsememek için bölücü, terörist, ayrılıkçı gibi kelimeler kullanmamalıyız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu raporla sözde İslamist ideolojisine ters düşüyordu. Bu rapor tamamen Allah'a ve Kur'an'a kafa tutuyor. Allah düşmanı PKK'ya destek çıkıyor. Raporda anlaşıldığı gibi Türk milliyetçiliğini ayaklar altına almak söylemi Mehmet Metiner'e ait. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2013 yılı Şubat ayında ise bu söylemleri yeniden gündeme getiriyor. Yani değişen bir şey yok. Yahudilerin binlerce yıldır kutsal toprak diye Anadolu'yu ele geçirme planlarında zerre değişiklik yok. Sadece kullandıkları maşalar değişiyordu. Yahudiler önceden Asala denilen asalak bir Ermeni terör örgütünü topraklarımızı ele geçirmek için kurmuşlardı. Görevi PKK'nın aynısıydı. Asala ise işe yaramayınca PKK'nı kurdular. PKK birçok Ermeni asalacı hem kurucu üye hem de katılımcı üye olarak eklendi. PKK bel kemiği, Türk milleti ve Atatürk düşmanı Ermenilerden oluşuyordu. İngiltere'yi yöneten Yahudiler Birinci Dünya Savaşı dönemi Ermenilere topraklarımızı işgal ettirdiler. Hedefleri yine aynıydı. Arz-ı mevud. Yani Anadolu'yu ele geçirmek. Dikkat ediniz, Yahudiler hep başkalarını kullanmış kendi isteklerini gerçekleştirmek için. Dikkat ediniz, Kürt harflerinden türedilen sözcüğü Yahudi dil bilimciler kendileri uydurup türettiler. Eskiden böyle sözcük yoktu. Amaç Türk harflerini adeta tersten okuyacak şekilde zıtlık oluşturup bir olan millet ikiye bölmek. Halbuki Doğu ve Güneydoğu'da geçmişte Türk kavimlerinin diğer kavimlerle evlilikleri sonucu değişik diller ve lehçeler oluşmuş. Aslında Kürt diye adlandırılan insanların bir kısmının geçmişinde Türk boyları var. Bir de Doğu ve Güneydoğu'da gizli etnik ırkçı Ermeni ve Yahudiler var. Bunlar da kendilerini sözde Kürt gibi gösterip Müslüman Türk düşmanlığı yapıyorlar ve PKK yönetici kadrolarında görev alıyorlar. Sonuç olarak görünmezlik palelerine sarılmış Siyonist İngiltere ve Yahudi devleti İsrail gerçeğini görmek zorundayız. Anadolu'da Türk kültürü tüm kavimleri tek çatı altında toplanmalı. Eğer biz Türk kültürünü bırakırsak hepimiz yok olacağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Soma'da Yahudi dölü sözü iddiasına karşılık veren Yahudi kökenli bir Türk vatandaşının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yazdığı cevap. Güçlü kalem Zahide Uçar ironi yaparak bu yazıyı yazmıştı. Gerçeklik bu kadar net ve acı veriyordu. Aslında yazı okurken Türkiye İsrail olmuş demekten kimse kendisini geri alamaz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olarak Suriye sınırındaki mayınlı araziyi Ceylanpınar tarım alanıyla birlikte 45 yıllığına mayın çıkarma karşılığında İsrail'e kiraya vermeye kalktığında ilk karşı çıkan, en ağır yazıları yazan vatanseverler Yahudi bildiklerimiz. Türkiye gibi endemik bitki cenneti olan bir ülkede Türk yerli tohumlarının satışını yasaklayan, satana hapis cezası getiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AKP hükümeti Türk çiftçisini İsrail kısır tohumlarına mecbur kıldı. Ayrıca şeytan tohumu denilen Gido'yu ülkeye sokan Cumhurbaşkanı, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı Recep Tayyip Erdoğan değil mi? Hahamların elinde büyüyen, İsrail'le içli dışlı olmuş, Yahudi kökenli Barzani ile gurur duyan sizler Yahudi değilsiniz de elinde Mehmetçiği kanı olan Barzani'yi kırmızı halılarda karşılayan, ayrıca Dışişler Bakanınız Barzani'ye kak abi diye hitap etmişti. Siz o bakanın yardakçısı, yıkama ve yağlamadan sorumlu temizlikçiliğini yaparken Siyon uşağı değil misiniz? İsrail'in güvenliğini sağlamak adına Malatya Kürecik'e füze kalkanı kurulmasına izin veren Adalet Kalkınma Partisi hükümeti Yahudi hizmetkarı değil, füze kalkanı kurulmasına karşı çıkanlar terörist öyle değil mi? Toprak satışlarını karşılık aramaksızın serbest bırakan ve Güneydoğu petrol bölgesinde vaat edilen Büyük İsrail yolunu açan Erdoğan ve AKP hükümeti Yahudi hizmetkarı değil.
Mavi Marmara gemisi faciası mı? Gemiye uluslararası sularda inen İsrail askerlerin elinde gemide olanların listesini fişleyerek kim verdi? O gemiye binecek olan vekiller son anda niye binmekten vazgeçti? AKP'nin arka bahçesi olan ve içeride dışarıda pis işlerinde kullandığı İHA sorumlusuna neden kimse bir şey yapmadı? Bu tezgahlardan haberi olmadan gemiye binen vatandaşlarımız katledildi. Mavi Marmara gemisi Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı ait olmadığı halde neden Türk bayrağı astı? Mavi Marmara olayından sonra İsrail'den olan ticaretimiz azalmak yerine arttı. Mavi Marmara gemisinde gemicik filosu olan Hayfa, yani İsrail'in şehri olan Hayfa limanına mal taşımasına, ticarette doruk noktaya çıkmasına izin veren Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı Recep Tayyip Erdoğan ve şürekasına sorun. Büyük Orta Doğu Projesi, Türkiye dahil 22 ülkenin bölünme projesidir. Büyük Orta Doğu Projesi aynı zamanda Büyük İsrail Projesidir. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmakla övünen, destekçisi olan siz münafıklar, Yahudi değil, İsrail'in saldırgan ve yayılmacı politikalarına karşı savaşan Türk dostu Muhammed Kaddafi, yani Lübnan'ın lideri ve ülkesini Haçlı ordusu ile bir olup talan ettiren, Gaddafi'yi linç eden, alçakça sobayla tecavüz eden sapkın Suriye, bavulla elden para dağıtan eski Dışişler Bakanı, eski Başbakan ve Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yahuda değil, Libya'nın yanında yer alan bağımsız, öyle mi? Irak'ın Büyük Orta Doğu Projesi adına parçalanmasına yardım eden, Müslüman kadınlara tecavüz eden Johnny'lere dua eden Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Yahuda değil, AK Parti'nin parti programı bile Amerika Birleşmiş Devletleri'den gelmemiştir mi? Dünya siyasetini yönlendirmek için çalışan Siyonist kuruluş olan CFR'nin gönderdiği memorandumu Adalet Kalkınma Partisi'nin parti programı haline getirmiştir. Siz o parti programının gönüllü uşakları değil misiniz? İsrail Lübnan'a saldırdı. Suriye Lübnan'a yardım etti. Rus füzeleri baş edemeyen İsrail savaşı durdurdu. Birleşmiş Milletler'den asker istedi. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ilk asker yollayanlardan biriydi. Biz o zaman da Türk askerinin, Türk Mehmetçiğinin İsrail'i korumak için gönderilmesine karşı çıkmamıza rağmen. Filistin'e en büyük dayanağı Suriye'dir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in yayılmacı, kendi karşısında duran devletleri eritme politikasına destek oldu. Suriye'ye Türkiye üzerinden giren teröristler asrın en alçak cinayetlerini işledi. Suriye'de yaşananlar insanlık suçudur. Türkiye'de eninde sonunda bunun bedelini öder. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan eğitim, maddi ve silah yardımı yaptığı Yamyamlar Suriye'de kadınlara tecavüz etti. Allahu Ekber nidalarıyla kafa kesti. İnsan ciğeri yedi. Bütün dünyaya seyrettirilen bu vahşi cinayetler dünyada korkunç bir İslam algısı yarattı. İşte İslam'a en büyük ihanettir bu. Tek din İslam'dır diyen yandaş, o zaman cevap ver. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerikalı akıl hocaların talebiyle hak nezdinde geçerli tek din İslam'dır mealindeki ayeti yazıldığı yerlerden kazıttı. Hutbelerde okutulmasına engelledi. Siz bunu da inkar eder, ahlaksızca küfür edersiniz. Dinler arası diyalog eş başkanı oldu. Yahudi kuruluşları ilk defa Yahudi olmayan birine Yahudi Üstün Cesaret Ödülü verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kastediliyor. Bir de hizmet ödülü. İki madalya geziyor. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yahudi değil, öyle mi? Başkanlık makamında yetti kollu Şam'dan olan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Yahudi değil. Yahudileri yere göğe sığdırmayanlar siz şaka mısınız? PKK'nı eğiten İsrail'in istihbarat teşkilatı Mossad, Barzani Yahudidir. Bu bağları kurduğu için öldürüldü. Uğur Mumcu, İsrail'in bayrağında bulunan iki çizgi, Nil'den Fırat'a vaat edilen topraklar, yani Büyük İsrail'dir. Topraklarımızda hak iddia etmektedir. Büyük Kürdistan aslında Büyük İsrail, genişlendirilmiş Ermenistan projesidir. Irak, Suriye, Libya ve Türkiye'ye akan kanların bir sorumlusu İsrail'dir. İsrail din savaşı yapıyor. Orta Doğu ülkelerini parçalara ayırarak kendi varlığını garanti altına almak, kendi güvende hissetmek istiyor. Dünya romantik humanistlerin hayalleriyle değil, yaşanan gerçekler ve acılar üzerinden şekilleniyor. Bu gerçeği bilemezsiniz. Tarihi çöplüğünde yer alamazsınız. Kaçınılmazdır. Nokta. Bahsedilen Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İsraillere bağırıp çağırıyor. Davos Forumu'nda yapılan One Minute, ben Davos'u gitmem, Davos benim için bitmiştir demesine kastediliyor. Ama her türlü ilişki pür kuvvet devam ediyor. Ne zaman Washington'a gelse koştura koştura Müsevi lobisi görüşmeler aranıyor. Yani Müseviler İsrail'in inandığı semavi dindir işte. Son Birleşmiş Milletler toplantısında gittiğinde ilk görüşmelerin birisine, yani dünya 5'ten büyüktür döneminden bahsediyor. Birisi yine Müsevi lobileriyle bir araya gelmesiydi. Adalet Kalkınma Partililer halkı sazan yerine koyuyorlar her zaman. Hatta bir ziyaretinde Washington'da Müsevi lobisi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la konuşmak istemeyince İsrail'de büyük elçilik yapmış olan deneyimli diplomat Namik Tan'ı Onlara yollayabilmişti. Namık Tan kimdir sorusunu kitabımda cevapladım. Adalet Kalkınma Partisi bunu hep yapıyor. Adalet Kalkınma Partisi ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan defalarca Türk halkını sazan gibi İsrail üzerinden operasyona tabi tuttu. Hem de defalarca. Siyonizm ve İslam'a hizmet eden ödüllü Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Dünyada hem Siyonizme hem İslam'a hizmetten dolayı uluslararası itibarı olan ödülleri alan tek isimdir. Kısa adı AJC olan Dünya Yahudi Kongresi hatırlayacaksınız, bir süre önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Cesaret Madalyası'nı layık görmüştür. Malum bu madalya çok çok özel kişilere yararlılıkları göz önünde bulundurarak veriliyor. AJC temel misyonu ise Siyonizmi dünyaya hakim kılmaktır. 104 yıl önce bugüne, yani kurulalı beri sadece ve sadece istisna dışında bu ödülü hep Musevi kökenliler almış. Atamız var olsun. Gelecek hafta görüşmek üzere. Atamız var olsun.